Esra Çabuk Cömert YouTube kanalını uzun zamandır takip eden takipçilerim var. Ee, uzun zamandır buradayım ben. Yani uzun zamandır YouTube'a içerik üretiyorum ve keyifli de gidiyor açıkçası. Ama biliyorsunuz çok hızlı tüketiyoruz artık içerikleri. Çok yeni farklı şeyler çıkıyor. Artık bu, e, YouTube'un artık bu versiyonunda E C C Health Talks içerikleriyle gitmeyi uygun görüyorum. Çünkü böyle hem muhabbet edebileceğim hem böyle ciddi konular konuşabileceğim bir yer olmasını istedim. Özellikle alt içeriğindeki E C C Health Talks'un. Nasıl yani? Yani biz bu yeni içeriklerle gelirken neyi hedefliyoruz? Şimdi yani ne yazıyoruz internete? İşte mesela sil oldum, e, kanser miyim ben? İstiyorum ki bu yazdığınız soruya alanındaki uzman kişi gelsin, bir jineko-onkolog. Soralım beraber. Ya sil oldum, kanser miyim ben? Diyelim ve siz de en doğru ve güvenilir bilgiyi buradan alın istiyorum. Yani E C C Health Talks'un içerikleri böyle. Mesela bir kadın şiddet gördü diyelim ki. Şiddetin her türlüsü. Psikolojik şiddetteyiz mesela. Yani sürekli eşi tarafından, e, aşağılanmalara maruz kalıyor. Bunu nasıl yönetecek? Yani buraya bir psikiyatrist gelse, bir psikolog gelse, beraber konuşsak nasıl olur? Güzel olur bence. Veya fiziksel şiddet, yine psikolojik şiddette kadının hakları neler? Bu da var. Bir avukat gelse konuşsa değil mi? Ama tabii ki hep böyle takılamam. Beni en az YouTube'dan takip ettiğiniz kadar Instagram'dan da takip eden bir kitle vardır. Ve biliyorsunuz ben eğlenmeyi severim. Sürekli, e, ciddi şeyler yapamam. Yani sürekli burada ciddi konuşamam. Çok benimle örtüşebilen şeyler değil. Yani arada böyle esprili şeyler yapmak, e, beni yakinen takip edenlerin bildiği şeylerdir. Hem konuşacağız. Hatta buraya bir gün bir ünlü gelse. Yani bizden biri gibi. Yani bir hastalığını anlatsa ne kadar enteresan olur değil mi? Yani çağırsak o da dese ki şöyle yaptım, böyle yaptım. Yani hedefimde bunlar var. Yani belki bir dizi kesitini yorumlayacağız. Yani E C C Health Talks aslında genel olmakla beraber gene de böyle doğru bilgiyi alabileceğiniz ama eğlenceli bir içerik tarafı olacak. Ee, yine bu içerik tarafında yani E C C Health Talks'un içinde olur ya, günün birinde bir mikrofona vurdum pardon. Günün birinde <laughs> e, günün birinde bir ünlümüz gelir buraya, onunla ilgili bir sağlık problemini konuşuruz. Neden olmasın değil mi? Mesela benim aklımda kim var biliyor musunuz? Yani ünlülerden birini getirsem, hmm, kim diyebilirim? Aşkım Kapışmak. Bak mesela o çok tatlı adam. Bu benim istediklerimden bir tanesi ama bu nereye evrilir? Bu dekorda neleri konuşuruz? Yani buraya sonra bir politikacı gelir falan işte <laughs> konuşuruz. Her şey olabilir. Olasılıklar evreni asla yani olmaz demiyoruz. Hayata bakış açımız da böyle olmasın lütfen. Ama tabii ben bu E C C Health Talks yeni içerikleri yaparken sizin görüşleriniz de benim için çok önemli. Ne istersiniz? Altına yazın. Yani bu giriş introsunun altında yani sizin yorumlarınız önemli. Ya hocam şunu da çeksen. Yani mesela Saç bakımını falan da bilmeli değil mi? Yani mesela bir kuaför de gelip anlatabilmeli veya kadınların en çok neye verir? Mesela ben bu arada tırnaklarıma takıldım. Tırnaklarımla ilgili olan şeyleri anlatabilmeli. Yani böyle detay detay ama yine de, eee, doğru içeriğe ulaşabileceğiniz bir yer olmalı. Çünkü YouTube bilgi kirliliği. Bence birçok şey öğreniyoruz, okey, ama çok gereksiz bilgi de var. Nokta atış bilgilere sahip olmalısınız. O yüzden Esra Çabuk Cömert YouTube kanalı bu zamana kadar güvenilirdi. Yine güvenilirliğini arttıracak ama daha farklı içeriklerle. O yüzden Esra Çabuk Cömert'in yeni içerikleri, E C C Health Talks'un bu güzel içeriklerini sizinle paylaşmaktan çok büyük bir mutluluk duyacağım. İnteraktifte kalacağımız bu yeni içeriklerle ilgili bizi takipte kalın, abone olun, beğenin. Ee, temasımız hep beraber de kalsın istiyorum. Ee, yeni stüdyomun bana da şans getirmesini dilerek, e, dileyerek, e, hepinizi buradan çokça öpüyorum. Hoşça kalın.